İstediğin kadar kafanı çevir. Suçsuz olduğumu biliyorsun Eyüp. Tek yaptığın Gülfem'i o adamın elinden almaktı.
Bunları birazdan mahkemede anlatırsın. Bana dil dökmen faydasız.
Ne oldu?
Çamura saplandık komutanım.
Allah kahretsin. Tamam, ne lazımsa yapın. Davut! Silahını ver. Bekle. Davut! Davut dur! Dur diyorum!
Yemin olsun abimle ben vururum.
Vur ulan. Hadi vur. Hadi! Vursana!
Hadi vur.
Vur ulan vur! Haklıymışım, haksızmışım düşünme. Kimsenin sağlayamadığı adaleti sen sağla hadi. Hadi. Hadi!
Davut?
Gülfem. Ağlama tamam. Ağlama. Ağlama. Korkma tamam mı? Çekip gideceğiz buralardan. Kimse izimizi süremeyecek.
Davut sen nasıl?
Jandarmanın elinden kaçtım. Hadi gidelim, fazla vaktimiz yok.
Nereye, nasıl gideceğiz Davut?
Ben bir yolunu bulacağım. Hem sen İstanbul'a gidelim demiyor muydun? Orada kimse izimizi süremez. Hadi.
Yapamam.
Ne demek yapamam?
Öncelikle baban işlediği o cinayetten ötürü mapushanelerde çürür. Gün yüzü göremez. Sonra Davut. Davut belki hapse girmez. Lakin onu kendi ellerimle gebertirim.
Seni her şeyden daha çok seviyorum Davut. Lakin seninle gelemem.
Gülfem korkmana lüzum yok. Bak ne Ali ne başka biri seni benim elimden alamaz. Geçecek bunlar. Kötü bir kabus gibi geçecek.
Hayır. Seninle gelemem diyorum Davut, anlamıyor musun? Senin karın olamam.
Ne demek olamam? Neler söylüyorsun Gülfem?
Ali bana o dağ evinde sahip oldu. Artık bizim için çok geç. Ben kaderime razı oldum. Ali ile evleneceğim.
Yalan söylüyorsun sen. Yalan söylüyorsun hadi.
Hayır, bırak. Git buradan Davut. Kendini bu utançtan kurtar. Git buradan.
Gülfem! Gülfem! Gülfem!